Ne, ne, nedir bu e, zayıflık ve formluluk, ne oluyor? Nedir yani? Ne, ne yapmaya çık?
Zayıf mıyım ben?
Evet.
En son gördüğünden zayıflamış mıyım?
Evet. Zayıf, evet zayıflamışsın.
Vallahi mi diyorsun? Ay teşekkür ederim.
Zayıflamışsın. Spora mı başladın?
Yani bir, bir diyet, ben spor yapmıyorum.
Ne yaptın?
Yani uzun süre yıllarca yapmıştım ama son on beş yirmi yıldır herhalde spor yapmıyorum.
Ha. Bir şey yapmışsın.
Diyet yaptım. Bir, e, bir diyet, mecburi bir diyetti aslında, böyle midesel ve şey sorunlarımdan dolayı.
Sağlıkla ilgili. Sağlığına sağlık katmak için.
Sağlıkla ilgili. Sağlığıma sağlık kattım ama öyle de kaldık şimdi.
Tamam.
Daha dikkat ediyorum.
Çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Zayıflamışsın.
Fakat beni böyle şimdi görüyorlar ya sokakta bir yerde, hani bir, bir restoranda.
Evet, evet.
Ne kadar zayıfmışsınız orada, çok şişkosunuz diyor kadın.
Bana da diyorlar. Bana da.
<laughs>
Beni gördüklerinde iki şey var. Aa siz gençmişsiniz, yaşlı görünüyorsunuz.
Aa, bana da öyle diyorlar.
Çok teşekkür.
Abi sen diyor yaşlı.
Evet. Yaşlı görünüyorsun ama gençmişsin. Bir de aa ne zayıfmışsınız, şişman görünüyorsunuz. Ben de böyle yapıyorum. İyi bir şey mi söylüyorsunuz, kötü bir şey mi? Buna bir...
Sen var ya bak ben e, Cem Yılmaz'ın e, ve Mazhar'ın her şey çok güzel oluyor, olacaktı ki kadınla aynısın.
Eyvah. Her şey çok güzel olacak. Değilim canım, o kadar da değil.
Abicim çok az evrilmişsin ve çok az ve çok güzel olmuş. Mesela ben gençken çirkinmişim bence.
Ay teşekkür ederim. Demeyelim de.
Biraz o moda falan buralara kadar şeyleri çek, böyle garip danslar ve hakikaten böyle çok kromaj geliyorum kendime.
Evet o... E, şuraya kadar pantolonları sabaha kadar.
<laughs> Modaydı yani hakikaten.
Evet.
Kaza içine sok falan.
Evet.
Şimdi şimdi bakıyorum hani biraz daha hani ayak uydurmuşuz galiba.
E benim de böyle incecik tek sıra keman yayı gibi kaşlarım vardı.
Evet, senin yay kaşların vardı.
O sene o modaydı çünkü.
İşte öyle yani.
O biraz bizi mahvetmiş o modalar. Belli bir yaştan sonra modaya uymaman gerektiğini anlıyorsun.
Evet ama hani diyorlar ya şimdi olmuşsun. Şimdi olmuşsun. Yani bence en güzel çağındasın. Eda diyor ki ya şuraya azıcık bir botoks yaptırsan ne olur ya?
Ya Eda <laughs> çok tatlı.
Git diyorum ya. Deli misin nesin ya?
Ona da sevgiler buradan. Ne tatlı ya.
Kardeşim çok ters geliyor bana o işler yani. <laughs> Hani yapanı eleştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Bana da. Ben de.
Hani böyle sanki tenkit eder gibi konuşmuş olmayayım.
Yo. Kim nasıl mutluysa.
Ama ben abi yani hani ne demiş Ayten Alpman? Her yaşın ayrı bir güzelliği var yani.
Evet. Eda hayatında çok şey değiştirdi değil mi?
Evet galiba ikimiz de birbirimizin hayatında çok şey değiştirdik.
Ne kadar zamandır e, e, berabersiniz?
Sekiz yılı bitirdik galiba.
Sekiz yıl.
Sekiz yıl, evet.
Müthiş bir şey. Evet, önemli hayatını kimle paylaştığın, kiminle dertleştiğin, yuvanda seni kimin beklediği ya da senin yuvanda kimi beklediğin.
Evet, evet.
Kıymetli bir şey.
Kesin, kesin öyle.
Bilerek mi yaşadın bu hayatı?
Ee, seçerek yaşadım, doğru kelime olur.
Daha doğrusu bilinçli mi yaşadın böyle yaşamayı, böyle seçtin mi?
Şu andaki bilincim yirmili yaşlarda yoktu doğal olarak yani.
Tabii ki.
Ee, yaşayarak öğrendim ama Anton Çehov'un söylediği gibi e, galiba benim en büyük hayatta kendimle ilgili başarım çok düşünce ya da çok hani zor günlerden geçtiğimde oradan sağ çıkmaktı diyebilirim herhalde. O çok e, sevdiğim de bir cümledir.
Şaşırdın mı bunlara?
Yok, hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Yani şu anda belki bu, bu yaşımla, bu olgunluğumla e, yaş derken <laughs> e, bu tecrübeyle baktığım zaman yok ya şaşırmak, e, şaşırmak yok.
Tecrübe daha doğru.
Üzülmek, şaş- hepsi vardı ama şu anda yok yani.
Çıkmaz sokaklara girince o düşe kalka gitme meselesinde e, ben mesela çok şaşırırdım kendime. Hala şimdi şaşırmıyorum artık. Eskiden şaşırdım. Oradan da mı çıktım ya? Hadi ya burada da mı hallettim bu meseleyi duygusu. Sende nasıl oluyordu mesela?
İşte şimdi şuradan bakınca aslında mesele değilmiş, biz büyütmüşüz. Yani aman bunları mı kafaya takmışız?
Ha.
Bur, yani bunlarla yoğrulmuş olabiliriz ama bunlar hani bize böyle dünyanın sonu geldi duygularını yaşattığı için şimdi baktığımda ama yani şimdi hayatta kafamda öyle bir şey yok mesela.
Evet. Ama seni sen yapan ya bunlar.
Kesinlikle işte tecrübe denilen şey öyle zaten yaşayarak öğrenince.
Değil mi? Değil mi? Ama şey cümlesini seviyorum.
Okey.
Önemli olan başına ne geldiği değil, başına gelen karşısında senin verdiğin tepki.
Ben e, bu durumlarda biraz şeyimdir. Yani eskiden öyleyimdir. E, gardım düşerdi, bir dünyanın sonu geldi falan diye kendimi kapatırdım.
Hmm.
E, yani şimdi hayat çok kısa ya. Yani Ceyda'cığım o kısa süre içerisinde ne verebildiğin, ne alabildiğin çok önemli.
Haklısın.
E, ben çevresiyle çok e, beslenen bir insanım. Yani çevre derken bunun içinde aile var, arkadaşlarım var, e, sektörel çevreler var. Hakikaten beslenirim, öğrenirim, bakarım. Hala bitmiyor o işler. Verebileceğim bir şeyler olursa da e, çok keyif duyarım.